Müzik.
En güzel misafiri en son yollar hayat. Yüreğin dağılmıştır.
Nefis.
Bunu da yukarıdaki kadar beğenmiyorsan çek.
Açar mısın? Yo, bu oturdu.
Ne yapayım?
Varsa geçer o.
O kadar ne istediğini bilir ki hiçbir zaman zorlamaz beni. Hiçbir problem yaşamadık şimdiye kadar.
İşte bu kadar. Ne oldu, ne oldu? Evet.
Neler neler yaptık.
Kestik, uzattık, kaküllü, düz, en kısa, çok kısa.
Boşaltın Gülben Hanım, tek kalın. Atla tamam. Yaklaş. Evet.
Sakat sana küstü. Şöyle daha mı iyi?
Evet. Böyle işte, böyle bu. İfadesiz.
Biliyor musunuz, her konserden dönerken arabada jelibon ve çekirdek yiyoruz.
Her şey.
Ona göre. yirmi dört sene, yirmi dört. Ama bu cin gibi tutuyor ya beni.
Hazırsak arkadaşlar üç, iki, bir, kayıt. Evet. Çok güzel. Düş, düş kollara. Evet. Düş.
altı yıldır çalışıyoruz Gülben Ergen'le. Kendisi benim için tam bir milattır.
Yaptığın gibi bir şey mi yapsan acaba öyle bir yerden?
Biraz derinlik daha iyi. Bir tık daha.
Daha geride olmalı.
Evet.
Sen kalbini dinle, sev ya
Pardon.
Kışlara sürgünüm şimdi burada bahar.